Herkese merhaba. Vatikan tarihini incelediğinizde çok önemli ve bir o kadar da gizemli kardinallerin varlığına rastlayabilirsiniz. Bazı kardinaller vardır ki Vatikan'ın içindeki nüfuzu ve gücü Papa'dan daha üstündür. Bunların içinde önemli bir kardinal de göze çarpıyor. Özellikle Cizvit tarikatına mensup olması bu önemi daha da artırıyor. Çünkü Vatikan içinde Cizvitlerin yeri ayrı ve önemi büyüktür. Mesela şu anki Papa 1. Françis de Cizvit tarikatına mensuptur. İlk defa Güney Amerika kıtasından birinin Papa seçilmesi tesadüf değildir. 1. Francis'e bu yolu Vatikan içinde son zamanlarda diğer Hristiyan tarikatlara göre Dominiken, Fransisken, Opus Dei, Meryem Ana vesaire gibi daha da güçlenen Cizvitler açmıştır. Francis'ten önceki Papa 16. Benedictus görevden bir anda sözde sağlık problemleri yoluyla el etek çektirilmiştir. Vatikan 21. yüzyılda Haçlı seferlerinin düğmesine basmış durumda. Özellikle gizemli kardinal Jean-Louis Tauran'ın girişimleri ve Papa 1. Francis'in de oluru ile Mart 2017'de Avrupa ülkelerinin liderleri Papa'nın huzurunda toplanmışlardı. Tıpkı 1095 yılında ilk Haçlı Seferi'nin karara bağlandığı Clermont Konsili'nde olduğu gibi. İşte bu tarihten itibaren Avrupa çok farklı bir oluşumun sinyallerini verdi. Geçtiğimiz günlerde AB ordusunun kurulması hususunda Almanya ve Fransa'nın girişimleri tesadüf değildir. Yıllardır planladıkları ve hayata geçirmek için fırsat kolladıkları gün yaklaşıyor. İslam dünyasında ise en önemli hedeflerin başında ise Türkiye geliyor. İşte tam da bu noktada İstanbul'a ve özellikle de Büyükada'ya çok dikkat edilmelidir. Bu Kardinal Jean-Louis Tauran'ın Türkiye temasları ve kimlerle irtibatta olduğu çok iyi analiz edilmelidir. Vatikan'ın Türkiye'de özellikle bazı üs diyebileceğimiz yerleri vardır. Bunların en önemli merkez noktaları da İstanbul'da ve İzmir'de ve tabii ki Mersin'dedir. İstanbul'daki merkez noktalarının bazıları biliniyor ama bilinmeyen önemli yerler olduğunu da düşünüyoruz. Bu konuda yapmış olduğumuz bazı araştırmalar da var. Özetle Vatikan'ın 3000 yıl hedefine doğru emin adımlarla ilerlerken büyük ve tehlikeli bir savaşın da yaklaştığını biliyor. Hristiyanlar, Yahudiler ve Evangelikler de Cizvitlerin arasını iyi tutuyor, ortak yönlerini ortaya çıkartıyor. Vatikan'ın son dönemde yakaladığı bu havayı sonuna kadar götürme gayretinde. Vatikan'da ilk defa Papa'nın 16. Benediktus'un görevi bırakması, görevden çekilmesi asla tesadüf değildir. Kardinal Jean-Louis Tauran'ın Türkiye'de yapmış olduğu çalışmalar ve sonra 16. Benediktus'un görevi bıraktırılması tesadüf olmasa gerek. Ne hikmettir ki sözde sağlığı bozuk diye görevi bırakan eski papa hala yaşıyor Ve gayet de sağlıklıdır. Üstüne bu Papa önderliğinde Avrupalı liderlerin Papa etrafında toplanması, bu konuda görüntü vermesi de tesadüf değildir. Akabinde geçtiğimiz günlerde ise AB ordusunun kurulması konusunda Almanya ve Fransa'nın girişimleri de asla tesadüf olarak değerlendirilmemeli. Tüm bu hadiseler anlayanlar için çok şey ifade etmektedir. Geçmişte Haçlı zihniyetine karşı büyük bir mücadele veren biz Türkler ve İslam dünyası yine büyük bir sınavla karşı karşıyadır. Kardinal Jean-Louis Tauran'ın Türkiye faaliyetlerini de iyi analiz etmek lazımdır. Biz inanıyoruz. Tüm planlara rağmen kazanan Türkiye olacaktır.